Kanalıma hoş geldiniz. Mekikoyaci ve Hanım Eller kanallarım para kazanmaya kapatıldı. Ee, aradan bir ay geçti. Onu şimdi incelemeye göndereceğim. O yüzden e, nerede bir sorun olduğunu bularak temizleyeceğim. Videoları sileceğim. Şöyle e, göstereyim. E, para kazanma, hala para kazanmaya uygun değil diyor. Ve bunu gördüm. Dolar işareti kalkınca. Şöyle ben itiraz ettim. İtiraz videosunu doğru çekemediğim için e, bir şey anlamadık diye ona benzer bir şey, görsel örnekler bulunmuyordu diyor. Ben kendi videolarım olduğunu ispatlamak için kendi videoları nasıl düzenlediğimi ve e, kendi galerimden olduğunu çekimle göstermem gerekiyordu. Onu yapamadım. Sadece anlattım. Onlar da yeterli görmediler. Şimdi iki çeşit, normalde tekrar eden içerik olarak geliyordu. Daha önce de kapanmıştı ama bu sefer tekrar kullanılan içerik diye yeni bir e, farklı bir şey daha gelmiş oldu. Burada e, anlayabilmek için e, videoyu temizlemek için şurada e, tekrar edilen e, tekrar eden içerik e, ne anlama geliyor, ne yapmam gerekiyor, o konuda burada tekrar eden içerik konusunu e, burada anlatıyorlar. E, yapılması gerekenleri burada yazmışlar. Para kazanmaya uygun olan içeriklere örnekler diyor. Videolarınızın açılış ve kapanışı aynı ama içeriği büyük kısmı farklı olacak. Yani e, bitiş biterken ki ve başlarken e, küçük video tanıtım videoları gibi videoyu tanıtıcı e, küçük fragmanlar, küçük şeyler konulabiliyor. Onlar tekrar her videoda olsa sorun değil ama videonun tamamı farklı olması gerekiyor diyor. O zaten bende yoktu, kullanmıyorum. Videoyu geciktiriyor. Herkes bir an önce videoyu görmek ister. O yüzden ben kullanmıyorum zaten. E, videoların içerikleri birbirine benzeyen ancak her videoda özellikle öne çıkarılan farklı bir e, konudan bahsediliyor diyor. Bu da geçerli, iyi olan. E, benzer nesneleri kısa e, kliplerin düzenlendiği, bir araya getirildiği, oluşan ve bu nesnelerin birbiriyle olan bağlantısını açıkladığınız içerikler diyor. Bunları kullanabiliyoruz biz. E, yapmamız gereken öyleydi. Bir de yapmamamız gerekenleri burada yazmış. Yapılmaması gerekenler diye başlık koymuşlar. Para kazanmaya uygun olmayan içerikleri örnekler veriyorlar. Belirli bir şablonla Üzerine kurulu veya program olarak üretilen içerikler, içerik çiftliklerinden geldiği izlenimi uyandıran içerikler. Bunu e, ben kullanmıyorum. Böyle e, belli yerlerden alınmış e, içeriklerim yok. Benzer e, kendini tekrarlayan içerikleri veya anlatı yorum değeri taşımayan anlamsız içerikler bulunan kanallar. Benim bu cuma videolarını bu kategoriye koymuş olabilir. Resimli slide gibi algılıyor olabilir. O sorun olabilir ama zaten baştan beri hep vardı. O zaman sorun yapmadı. Son zamanlardakinde niye yaptı bilmiyorum. Ses ve ses perdesi veya hızı değiştirilmiş ancak diğer yönleri orijinal şarkıyı birebir aynı olan şarkılar. E, şarkılar, müzikler, ilahiler zaten e, aynı ilahilerden tekrar yüklüyorum. Orada da sorun olmuş olabilir. Ama dediğim gibi o aynı ilahileri birkaç kere zaten paylaşılıyor. Herkes paylaşılıyor. Bir tane aynı müzik e, herkes kullanılıyor. Orada da yine bulamam hangi video olduğunu. Yalnızca web sitelerinden veya haber e, fedlerden alınmış metinler gibi esasen kendinizin olmayan materyaller diyor. Benim olmayan materyaller kullanmadım. Resimler de çoğu benim e, yaptıklarım. İçeri anlatı veya yorum değeri katmayan veya az düz, düzeyde katan resimlerden oluşan slaytlar. Bu slaytlar işte cuma videolarına gelip her oraya takılıyor. Onlardan olabilir. Ee, şimdi ben e, bu tekrar eden içeriği anladım. E, ona göre kontrol edeceğim. E, şimdi de tekrar kullanılan içerik diyor. Tekrar kullanılan içerik e, yapılması gerekenler: sizin tarafınızdan üretilmeyen içeriklerin mizahi veya niteliği bir şekilde değiştirilmemesi, değiştirilmemesi, uygun olan içeriklerin örnekler şekilde değiştirilmesi, memesi değil, değiştirilerek yapılması, başkalarına ait içeriklerin, kliplerin eleştirisel bir yorum kapsamında kullanılması. Biraz okumada zorlanıyorum, gör, göz, görmede zorluk çekiyorum. Diyaloğunu yerine e, Yeniden yazdığımız ve dublaj yaptığımız bir film sahnesi. Bunlar yapabileceğimiz şeyleri söylüyor. Kazansın veya kaybetmesini sağlayan hareketler açıkladığı spor turnuvaları tekrarı. Orijinal bir videoya ilgili yorumlara paylaştığınız tepki videoları, diğer içerikleri üreticileri içe, içeriklerine bir hikaye ör, örgüsü veya yorum eklediğiniz düzenlenmiş görüntüler. Bunlar yapabileceğimiz şeyler. Yapamam, yapmamamız gerekenler, e, para kazanmaya uygun olmayan e, içeriklere örnek olarak da bunları göster söylüyor. Diğer sosyal medya web sitelerinden derlediğimiz kısa videolar, başkalarından alınmış, yani web sitelerinden veya bir yerlerden aldığımız kısa videolar, hazır video o yok bende. Farklı sanatçılara ait şarkılardan oluşan koleksiyonlar, izin almış olsanız bile bu içerikler uygun değildir. E, şarkıları alınmış e, direkt video olarak kullanmıyorum ama ilahi müzik olarak kullanıyordum. En sevdiğimiz programın belirli bölümlerini çok az veya hiç anlatı değeri katmadan düzenlediğiniz klipler. Bu da yok. E, diğer içerik üzerinde tarafından pek çok kez yüklenmiş içerikler. E, diğerleri başkaları, ben kullanmıyorum ama benim içeriklerimi alıp başkaları kullanıyor. Orada sorun yaşıyorum olabilir. Başkalarına ait içeriklerin tanıtımını izin almış olsanız bile bu içerikler uygun değildir. Bu e, başkalarına ait içeriklerin tanıtımını izin almış olsanız bile bu içerikler uygun değildir. Bu biraz şüpheleniyorum. E, teşekkür mesajında videoyu e, hanımellerde galiba, tam olarak bilmiyorum, burada var mı kontrol edeceğim. Teşekkür videosunda kanal tanıtımını yapmıştım. Oradan sorun yaşanmış olabilir. Buna göre kanalımı kontrol edeceğim. Şimdi videoları sileceğim. Yaklaşık on bin abonem var zaten. Ee, ne kadar izleme? on yedi bin, e, yıllık on yedi bine kadar e, saatim olduğu için dört bine düşme ihtimali çok düşük. E, o yüzden e, video düzenledik. Videolarıma baktıktan sonra buradan tekrar başvuru bölümüne geleceğim. Şimdilik buradan e, çıkıyorum. Videolara geçiyorum.
Video bölümünde bakıyorum e, şöyle e, en son zamanlarda e, yüklediklerime bakacağım. Çünkü yirmi birinde kapandığı için yirmi bu Mart ayında, bu Mart ayında olsaydı, sorun olsaydı o zaman kapatırdı. Normal videodan zaten çok e, bu da Nisan'ın on sekizinde. Bunun da e, sorun olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bu video sorunlu olabilir.